Konuşuruz.
Şimdi biraz önce bir arkadaşımız empati yapın diye bir şey söylemişti. İşte empati tam da böyle zamanda yapılır. Bugün Fenerbahçe altı puan önde olsaydı ya da Beşiktaş altı puan önde olsaydı, Galatasaray'dan böyle bir talep gelseydi. Kabul eder miydin playoff'u?
İmkansız hocam. Hatta çok büyük tepkiler olurdu.
Ya kendi kabul etmeyeceğin bir şeyi insan karşındakinin yapmasını niye bekliyorsun? Bu nasıl bir aymazlıktır ya?
Hı hı.
Ya sen koskocaman Fenerbahçe kulübüsün, Fenerbahçe'nin başkanısın, Fenerbahçe'nin hocasısın. Çıkacaksın, on üç maç var. on üçünü de alacaksın. Galatasaray on üç maç üstü almadı mı?
Aldı.
Sen de alacaksın abi. Fenerbahçe sen alacaksın.
Şenol Güneş de benzer bir açıklama yaptı hocam. Dedi ki Şenol Hı hı.
Dilenci gibi dileniyorlar ya. Playoff olsun, playoff olsun, playoff olsun, playoff olsun. Ulan sen altı puan önde olsan aynısını rakibin dese ne tepkiyi gösterirsin? Bunu söylediğin zaman da sen Fenerbahçe düşmanısın. Oğlum ben doğruyu söylüyorum, empati yapıyorum. Ben bugün altı puan önde olsam Galatasaray bunu söylese şu anda ne söylesem aynısını Galatasaray'a söyler.
Evet.
Bir hakkaniyet diye bir şey var ya.
Şenol Güneş de dedi ki madem ligin altını düzenledin.